Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ilk kez browni yapmayı denemeyi düşünüyorum. <laughs> Uygun bir açıyı bulabilirsem mutfakta çekeceğim. Bu video böyle kalabilir, kalmayabilir. Bilmiyorum. Girişi neden odamda yapıyorum? Çünkü mutfakta açı bulmaya çok üşendim. <laughs> Bu girişi yapabilmek için açı bulmak üşendirdi beni. O yüzden burada yapıp buradan mutfağa geçeceğiz. O zaman şimdi görüşürüz. Bunu yapmayı deneyeceğim. İlk önce malzemeleri hazırlayıp geliyorum. Şu an evde tarifte yapılan borcam gibi bir borcam bulamadım. Bunda yapsam bu fazla ince sanki. Bakın. Burada biraz daha kalın sanki. Değil mi? Niye netlemiyorsun? Her neyse. Bu daha kalın. Bunu da yapalım. Olur herhalde. Arkadakiler ışık yansıdığı için kapatmak zorunda kaldım.
Sponsorumuz BİM. Çünkü neden olmasın? Ucuz. Kamerayı koyacak yer bulamadım. O yüzden buna kaldım. Normalde full bitter çikolatalı bu tarif ama ben acı sevmediğim için sütlü çikolatayla karıştıracağım. Ama bitter çikolata olmayacak. Çünkü tariften sapmayalım. O da halini geliyor.
Evet, fırına attık. Olur mu olmaz mı? Olmalı. Çünkü ben yaptım. Ama kendisi cinsi olmayabilir. Benlik bir şey değil. Cins olmasıyla alakalı. Şimdi başka.
Bakın. Gördünüz mü? Bura çatladı. İnşallah olmuştur. Bence olmuş. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Şu an bu videoyu görünce birazcık bu ne alaka ya demiş olabilirsiniz. Çünkü e, haklısınız, gerçekten bu ne alaka. <laughs> Şimdi şöyle ki videolarımın sonuna hala bir son çekmeye alışamamışım. Evet, bunu fark ediyorum her videomda. Ve e, şu an izlediğiniz videoyu ben çekeli yaklaşık iki buçuk üç ay oldu. <laughs> Saçım falan kısa fark ettiyseniz <laughs> bayağı oldu. Nedenini hemen söylüyorum. Ben bu videoyu editlemiştim. Daha erken yayınlayacaktım aslında. Sonra kullandığım uygulama videomu taslaktan silmiş. Kendi kendine. Hiç hoş değildi gerçekten. O yüzden ben hepsini baştan yaptım. Biraz uzun sürdü o yüzden. Evet. Ama olsun, video geldi mi geldi yani, sonuca bakın değil mi? Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Son videosunu da çekeyim. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, izlemeyenler de zaten teşekkürümü duymayacak. O yüzden onlara bir şey demiyorum. Her neyse. <laughs> Tarifi denerseniz bana da söyleyin, tamam mı? Ben ha bu arada çok güzel oldu tadı gerçekten. Hani dışı şey dışı birazcık sert, içi yumuşak oldu. Tam brownie olmuş. Diye mükemmel ya. Ben yaptım diye demiyorum ama gerçekten <laughs> çok güzel oldu. Onun üstüne ben bir kere daha yaptım. O da çok güzel oldu. Yani kaç bir sürü kişiye tattırdım. Hepsi çok beğendi. O yüzden yani <laughs> ben demiyorum, onlar da söylüyor. Evet, tekrardan buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Denerseniz bana da lütfen deyin. İşte ben de denedim, çok güzel oldu. Sanki benim tarifimmiş gibi. Her neyse. Ben öneriyorum sonuçta. Evet, kanalıma şuradan bir yerlerden abone olabilirsiniz. Ayrıca son videomu da ya buradan ya buradan. Şu an bilmiyorum onu. İzleyebilirsiniz. Son videomu ya da ilk videomu ya da ikinci videomu. Üç tane videom var. <laughs> Görüşmek üzere.